Şimdi gelelim ikinci videoya. İlk videoda arzdan bahsetmiştik. Arzın nasıl yapılacağı, emisyon hızının önemi ve bunların projeye ya da coin'e etkisini konuşmuştuk. Şimdi bu videoda da talep inceleyeceğiz. Çünkü talep de en az arz kadar önemli. Ee, talep olmadan hatta arzın bir önemi yok. Yani düşünsenize, ben TriMind coin çıkartıyorum. Hiç hani kimse talep etmedikten sonra hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bir projenin talebi nasıl oluşturacağı çok önemli. Peki projeler sağlıklı bir talebi nasıl oluşturabilir? Önce projenin insanları o coin'i alıp elinde tutmayı nasıl teşvik ettiğine bakmamız lazım. Bunu nasıl yapabilir? Birincisi, bu coin'i insanların elinde tutmasının bir ödülü ya da teşviki olması lazım. Değil mi? Yoksa niye elinde tutayım? Bu ne olabilir? Somut bir ödül olabilir ya da bir beklenti olabilir. Yani çok güvenirsin, artacağını beklersin. O yüzden elinde tutarsın. Coin'i saklamak nasıl bir değer getiriyor? O çok önemli. Şu anda Bitcoin, hadi belki Ethereum dışında coin'leri saklamanın bir değeri olduğu çok tartışmalı. Çünkü Bitcoin kadar güçlü değil hiçbirisi. Dolayısıyla bir proje neden o coin'i alıp elinde tutman gerektiğini sana verebilmesi lazım. O güveni sana sağlayabilmesi lazım. Topluluk çok önemli talep oluşturmada. Çünkü bazen topluluklar hiç anlamı olmayan coinleri bile o kadar benimsiyorlar ki e, o coin değer kazanıyor ya da en azından değer kaybetmiyor. E, dolayısıyla topluluk aslında bence kilit nokta. İyi bir topluluk yakalarsa bir proje e, talebi her zaman canlı tutabilir. Ve coin'in kullanışlı olması çok önemli. Yine TriMind coin'ine gelirsek, YouTube işte kanalına, ben kanalıma bir coin çıkarttım. Hiçbir işe yaramıyor. E, insanlar neden alsın? E, coin'in kullanım alanı arttıkça değeri de artacaktır. Çünkü insanlar ona ihtiyaç duyacaktır ve alıp kullanacaktır. Dolayısıyla coin'in kullanım alanı arttığında talep oluşacaktır. Bir de taleple ilgili en önemli şey arkadaşlar, bir projeyi incelerken bu coin'i kim elinde tutuyor ya da kim istiyor bu coin'i, ona bakmak lazım. Şimdi bazı projelerde girişim yatırımları var. Venture Capitals. Bu girişim yatırımlarının çok büyük yatırımı oluyor. Bunlar giriş, ilk proje başlarken de yatırım yapabiliyorlar. Borsadan da alabiliyorlar. Şimdi bu adamlar arkadaşlar projenin e, bir kere içeriden bilgi alabiliyorlar. Çünkü çok büyük bir yatırım yatırım. Yani balina gibi düşünün. İçeriden bilgi alabilirler. E, ya da bilgi almasalar bile yaptıkları bir işlemle coin'in fiyatını oynatabilirler. Dolayısıyla biz bir projeyi incelerken Eğer içeride çok büyük yatırım firmaları varsa bunlar bizim için risk. Çünkü adamlar bir karar verip uyguladığında biz onu gördükten sonra aksiyon almamız çok mümkün değil. Dolayısıyla zarara uğrayabiliriz. O nedenle hani böyle coinlerde dikkatli olmak önemli. Büyük yatırımcılardan ziyade küçük yatırımcıların olduğu coinler nasıl? Burada tahmin etmek biraz daha kolay. Çünkü küçük yatırımcılar biraz daha panikle, e, ne bileyim açgözlülükle hareket ederler. Dolayısıyla eğer onu sezebiliyorsanız, hani panik havasını sezdiğinizde ona, ona göre bir aksiyon alabilirsiniz. Ya da bir açgözlülük sezdiğinizde ona göre bir aksiyon alabilirsiniz ve oradan kazanç sağlayabilirsiniz. Bunlar tabii şey projenin uzun vadeli değil kısa vadeli getirileri. Yani bu yukarıda saydığım talep de işte topluluk, kimin kimin elinde var coin, e, coin'i saklamak ne getiriyor, ne götürüyor. Bunlar e, talep için önemli noktalar. Bunlardan en az ikisi üçünün dişe dokunur şekilde iyi olması lazım o projenin talep oluşturabilmesi için.